Rafting yapan nineler ve dedelerden sonra şimdi de paraşütle uçan bir nene çıktı ortaya. Tekirdağ'da 87 yaşındaki Zöhre Dinler tatil yaptığı Şarköy'de 625 metrelik tepeden paraşütle atladı.
Hayır yok, ben görünce. Evet teyze, şu an hazır mısın?
Tokat'tan Tekirdağ'a tatile giden Zöhre Nine önce elindeki bastonu attı, sonra 625 metrelik nişan tepesinden paraşütle atladı. İşte patlama anından, atlama anından görüntüler. Yaklaşık yarım saat havada kaldı Zöhre Nine, Marmara Denizi kıyısındaki Ayvasıl plajına iniş yaptı. İzleyenleri de şaşkınlık içinde bıraktı. Gayet keyifliydi. Görüyorsunuz. Hiç korkmadım, çok zevkliydi dedi. Ninenin keyfine diyecek yok, manzara hayli hoş.
Ve bir başka hikayemiz var. O bastonlu bir köşeye bıraktı. 627 metre yükseklikten havalandı. Belki de hayatının en heyecanlı dakikalarını yaşadı. İşte 87'sindeki Zöhre Nine'nin paraşüt macerası geliyor karşınıza.
Bastonunu bıraktı, kaskını taktı. Metrelerce yükseklikten kendini boşluğa bıraktı. Tokat'ta yaşayan 87 yaşındaki Zöhre Dinler tatil için Tekirdağ gitti. Şarköy'de paraşütçüleri görünce o da uçmak istedi. Oğluna söyledi. Annesinin ısrarını kırmayan iş adamı oğlu Tekirdağ Doğa Sporları ve Havacılık Kulübü ile temasa geçti.
Hazır mısın?
Hazırım, ne bileyim de nasılsa.
Tamam, bekle.
Bastonunu bırakan Zöhre Dinler kulüp başkanı ile birlikte 625 metre yükseklikten havalandı. 30 dakika havada kalan Zöhre Nine uçuşu başarıyla tamamladı.
Niye uçtunuz bugün? Niye uçmak istedin?
Ne bileyim de gördüm, siz de havada olunca ben de olayım dedim. Dönüyüm böyle dedim.
Nasıl, hoşuna gitti mi?
Gitti.